Arkadaşlar herkese merhaba. Eses token nasıl alınır? Size onu göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle videonun açıklama kısmında Bitci.com'un linkini bıraktım ben. Kendi referans linkim oluyor. Ona tıklarsanız benim referans linkimle üye olacaksınız. Sevinirim. Oradaki linki ya kopyalıyorsunuz ya da tıklıyorsunuz arkadaşlar. Kayıt sayfasına yönlendirecek. Burada telefon numaranızla kayıt oluyorsunuz. Hesap oluştur dedikten sonra Bitci.com'a gireceksiniz arkadaşlar. Orada mail doğrulaması yapacaksınız. Açılan bölümde sağ üst köşeyi tıklıyorsunuz arkadaşlar. Doğrulama yapıyorsunuz. Kimlik doğrulamanız, adınız, soyadınız vesaire. Bunları tamamladıktan sonra hepsi bitince arkadaşlar burada cüzdanların bölümüne tıklıyorsunuz. Burada Türk lirası yatırma seçeneğini tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada banka seçiniz diyor. Ziraat Bankası, Vakıfbank, havale var. Ziraat seçtiğinizi kabul ediyorum. Buradaki IBAN numarasını kopyalıyorsunuz. Kendi internet bankacılığınızdan buraya ne kadarlık almak istiyorsanız EFT yapıyorsunuz. Muhtemelen bir iki dakika içerisinde gelecektir. Arkadaşlar para geldikten sonra sol üst köşedeki sekmeyi tıklıyorsunuz. Eses token satın al bölümünü göreceksiniz. Yalnız şöyle bir şey var. Bu programın uygulamasında bu sekme gözükmüyor arkadaşlar. Bu yüzden web sitesi üzerinden almak zorundasınız. Eses token al satın alı tıkladıktan sonra arkadaşlar neyle almak istediğinizi soruyor. Türk lirası seçeneğine tıklıyorsunuz. Buraya paranız geldiği için mevcut paranız gözükecektir. %75, %100'üyle artık ne kadar almak istiyorsanız paranızın alacaksınız. %100'ünde hata verirse arkadaşlar önce %75 ile satın alın paranızın. Aldıktan sonra tekrar %100'ünü tıklayın. Tekrar %75'ini tıklayın. %75, %75 devamlı alırsınız. Token aldıktan sonra nereye gelecek derseniz tekrar sol üst köşeye tıklıyorsunuz. Cüzdanların bölümüne gelmeyecektir. Çünkü ön satıştan aldığınız için daha listelenmediğinden dolayı kasa bölümünde gözükecektir arkadaşlar. Bakın burada aşağıda gözüküyor. Daha sonra bu Bitci.com'un uygulamasını indirin arkadaşlar. Uygulamasında Şimdi açılacak. Kasa bölümüne tıklarsanız Eses token burada da gözükür. Cüzdanların bölümünde dediğim gibi göremezsiniz. Kasa bölümünde Eses token gözükür. Bu ne zaman cüzdanlarımda gözükecek? Ön satış bittikten sonra sanırım bir hafta 10 gün sürecektir. Ondan sonra listelenir. Listelenince tokeninizi satabilir. Tekrar da alabilirsiniz arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Umarım aldığınız tokende güzel karlar elde edersiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Abone olursanız sevinirim.